Hocam. Öncelikle tüm değerli katılımcılar hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün doktora seminer çalışmam olan İcra İflas Kanunu kapsamında kiracının iflasının finansal kiralama sözleşmeye etkisini sunumum yardımıyla da sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle konuya genel bir giriş yaparak ben başlamak istiyorum. Leasing kurumu nedir? Leasing sözleşmesi nedir? Kısaca bundan bahsedebiliriz ve genel olarak işte dünyadaki ve ülkemizdeki tarihsel gelişimine bakabiliriz. E, leasing sözleşmelerinin uygulamasına baktığımızda modern anlamda ilk defa bin dokuz yüz otuzlarda Amerika'da, bin dokuz yüz kırk beşli yıllarda da Avrupa'da başladığını görüyoruz. Ki bu süreçler zaten e, e, gerek Amerika'da gerek Avrupa'da işte ekonomik bunalımın yaşandığı ve bin dokuz yüz ellilere gelindiğinde, yani bin dokuz yüzlü yılların ortalarına gelindiğinde gerçekleşen, Avrupa'da da tüm dünyada da etkisini gösteren işte sanayi devrimi ve üretim teknolojilerinin ortaya çıkan gelişmeler sonucunda ekonomik anlamda yeni e, finans araçları, e, yatırım araçları e, bulunması arayışı ihtiyacı vardı. Bu anlamda hem gelişmiş ülkelerin ekonomik büyümelerini arttırmak hem de gelişmekte olan ülkelerde ekonomik kalkınmalarına katkı sağlamak için e, üretim kapasitelerini arttırmak istiyorlardı ve bunun için de yeni yatırım araçları, yatırım finansmanları arıyorlardı ve bu dünyada da önemli bir sorun haline gelmişti. İşte e, bu arayışın sonucunda da yeni bir finansman yöntemi olan e, leasing kurumunun ilk defa Amerika'da ortaya çıktığını ve kısa sürede de tüm dünyada yaygın bir şekilde uygulamaya başladığını söyleyebiliriz. Ülkemiz açısından da leasing sözleşmelerini e, ilk olarak uygulamasını Finansal Kiralama Sözleşmesi adı altında bin dokuz yüz seksen beş tarihli üç bin iki yüz yirmi altı sayılı Finansal Kiralama Kanunu'yla bağımsız bir tipik sözleşme türü olarak düzenlendiğini görüyoruz. Ee, burada şu parantezi açmak isterim. E, leasing üst bir kavram. Leasing kurumu dediğimiz leasing kavramı. Finansal kiralama ise, finansal kiralama sözleşmesi ise leasingin bir alt türü. Çok çeşitli leasing türleri, leasing sözleşmeleri e, yapılabilmekte. Mevzuatımızda da düzenlenmiş bulunmakta. Ancak bugün benim e, anlatacağım konu finansal, yani bir leasing türü olan finansal kiralama ve finansal kiralama sözleşmesine ilişkin. Türk hukukunda dediğim gibi leasing sözleşmelerini biz ilk olarak finansal kiralama sözleşmesi olarak görmüş oluyoruz. Yine aynı yıllarda bin dokuz yüz seksen beşli yıllarda ülkemizde ilk özel finans kurumlarının ve leasing şirketlerinde faaliyete geçmeye başladığını söyleyebiliriz. Ee, daha sonrasında da e, bir kanun değişikliği yapılması ihtiyacı duyulmuş ve iki bin on iki tarihinde e, altı bin üç yüz altmış bir sayılı Finansal Kiralama Kanunu kabul edilmiş. Zaten kanun isminden de gördüğünüz üzere diğer leasing türleri işte factoring, finansman, tasarruf finansman şirketleri kanunu şeklinde uzun bir ismi olan kanun. Ancak biz finansal kiralamaya odaklanacağız leasing türü olarak. Ee, dediğimiz gibi bu kanun e, iki bin on iki tarihinde yürürlüğe girmesiyle üç bin iki yüz yirmi altı sayılı kanunu yürürlükten kaldırmış. Ee, yine bu kanun uygulanmasına dair çıkarılan çeşitli yönetmeliklerle de hem leasing şirketlerinin e, hem de faaliyetlerinin yasal çerçevesi ülkemiz mevzuatında düzenlenmiş bulunmakta.
Ben kısaca da bu kanun değişikliği yapılmasının ihtiyacından da bahsetmek isterim. Çünkü burada aslında finansal kiralamanın da e, ilk başta işte ortaya çıkış nedenlerinin e, yeni teknoloji gelişmeler ve bunun akabinde işte sanayi devrimiyle birlikte yeni finansman arayışı olduğunu söylemiştik. E, bununla tabii ki sınırlı kalmamış. Daha sonra bu kanunlar da kendisini revize etme ihtiyacı duymuş. Çünkü gelişen işte teknolojik dünyada e, bunun finans sektörüne de yansıdığını görüyoruz. E, bu altı bin üç yüz altmış bir sayılı kanun kabul ediliş sürecinde özetlemem gerekirse, dediğim gibi aslında finans e, sektöründe görülen değişiklikler ve uygulamada ortaya çıkan yeni ihtiyaçlar sonucunda bu e, kanundaki, yani üç bin iki yüz yirmi altı sayılı eski kanundaki düzenlemelerin e, leasing şirketlerinin güvenilir ve etkin bir şekilde faaliyet sürdürmeleri açısından yetersiz kaldığı görülmekteydi. O yıllarda iki bin on bir işte kanun tasarısının hazırlandığı iki bin on bir yılları, iki bin on iki yılları kanunun yürürlüğe girmesi, o yıllarda işte Avrupa Birliği ile olan ilişkilerin daha e, sıkı olmasında e, Gümrük Birliği sürecinde Avrupa Birliği'nin ortak ticaret, ortak pazara ve ortak rekabet politikalarına uyum sağlamak açısından ülkemizin rekabet gücünü arttırmak, teknik mevzuatını ve standartlarını yükseltmek bakımından da A B mevzuatıyla aslında biraz da iç hukukumuzu uyumlaştırma çalışmaları kapsamında altı bin üç yüz altmış bir sayılı kanun taslağının hazırlandığını söyleyebiliriz. E, bunun dışında aynı zamanda e, Birleşmiş Milletler e, UNCITRAL'in de bir model kanunu var. E, leasing e, kurumuna ilişkin. O sözleşmeden de e, o pardon o model kanundan da faydalanıldığını söyleyebilirim bu kanunun kabul ediliş sürecinde. E, bu şekilde bir e, kanun hazırlanmış ve bu nedenle de aslında tek bir çatı kanun hazırlandığını görüyoruz. altmış üç altmış bir sayılı, altı bin üç yüz altmış bir sayılı kanunla e, düzenlendiğini söyleyebiliriz. Tek bir çatı kanunun. Burada şunu söylemek isterim. Bu kanun özelliği hem kendi içerisinde ticaret hukukunu barındırması, işte finansal kiralama sözleşmesine taraf olan finansal kiralama şirketinin, yani kiraya verenin, kiralayanın, finansal kiralama şirketinin hangi işte tüzel kişiler olabileceğini, ki anonim şirketler olabiliyor. Onun detayları kanununda detaylı bir şekilde düzenlenmiş. Hem ticaret hukuku hükümlerini görüyoruz kendi içinde, hem de finansal kiralama sözleşmesini düzenlediği için hem borçlu hukuku hükümlerini görüyoruz, hem bizim çalışma alanımız olan işte taraflardan birinin, örneğin kiracının iflas etmesi halinde de iflasa ilişkin hükümleri ya da icra takip başladığında icra ilişkin hükümleri içerdiği için kendi içerisinde aynısında icra iflas hükümlerini de içeren tek bir çatı kanunu olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu kanunun kabul edilme amacı neydi? O da zaten birinci maddede ifade edilmiş. Kısaca bahsetmek gerekirse dediğim gibi hem bu şirketlerin kuruluş ve çalışma esasları hem de yapılacak sözleşmenin usul ve esaslarını düzenlemek olduğunu kanun koyucu da ifade etmiş.
amacında. E, leasing dedik, e, çatı bir kavram dedik, e, üst bir kavram dedik. İçerisinde finansal kiralama sözleşmesini de barındırıyor dedik. Peki bu kavram e, nereden geliyor? Leasing kelimesi zaten İngilizce kökenli bir kelime olup lease kelimesinden türetilmiş. E, lease kelimesi de e, baktığımızda e, sözlüklere kira, kiralama ve kiraya verme gibi anlamlara geldiğini görüyoruz. E, hukuk dilinde aslında lease kelimesini daha çok kiralama işlemi olarak ifade etmekteyiz. Bundan türeyen leasing kelimesi de aslında finansal kiralama sözleşmesini, yani o kiralama yöntemini bize ifade etmekte. Bu anlamda da e, lease kelimesi e, leasing'in sadece bir yönünü ifade etmekte. Yani sözleşmenin sadece kiralama yönünü ifade etmekte kullanılıyor. E, uygulamada dediğimiz gibi çok çeşitli şekillerle leasing sözleşmeleri yapılabildiği için tüm çeşitlerini kapsayacak genel bir tanım yapılamamış. Ancak tabii ki finansal kiralamanın bir türü olan finansal kiralamanın ne olduğu e, mevzuatımızda da e, tanımlanmış bulunmakta. Peki finansal kiralama nedir o halde? E, finansal kiralama işlemi <clears throat> genel olarak e, işletmeler, özellikle küçük ve orta ölçekli işletmelere ihtiyaç duydukları yatırım mallarının e, işte faaliyet gösterebilimi, hangi alanda faaliyet gösteriyorsa o şirket, üretim olabilir, e, ticaret olabilir, yani pazarlama olabilir, hangi alanda, hangi sektörde faaliyet gösterirse göstersin, ihtiyaç duyduğu bir takım yatırım malları varsa bunların e, bankadan kredi çekmek suretiyle satın alması, yani kredili olarak elde etmesi yerine, klasik bildiğimiz yöntem yerine finansman sağlanması suretiyle kiralanmasını ifade etmekte. E, bu kapsamda e, finansal kiralama sözleşmesinin ama ana amacı kiracıya bir finansman sağlamak diyebiliriz. Tamamen bu anlayış, bu kurum üzerine oturtulmuş bir yapı bu. Dediğimiz gibi finansal kiralamanın ne olduğu mevzuatımızda hem e, Mülga Kanunu'nda, eski kanunda hem de şu an yürürlükte olan altı bin üç yüz altmış bir sayılı kanunda tanımlanmış bulunmakta. Burada e, hem finansal kiralamanın özel olarak tanımlandığını görüyoruz hem de finansal kiralama sözleşmesinin e, özel olarak tanımlandığını görüyoruz. E, özetleyecek olursak e, finansal kiralama sözleşmesi nedir dersek, e, dediğimiz gibi bir kredi kullandırmak, bir finansman sağlama amacı taşıyan, e, kiralama konusu olan malın mülkiyetinin e, kiralayanda kaldığı fakat tüm risk ve yararlarının onu kullanan kiracıya geçtiği ve sözleşme süresi sonunda da bu şeyin mülkiyetinin kiracıya geçebileceğinin ayrıca kararlaştırılabildiği e, ve bunun karşılığında da tabii ki bir o malın kullanımı karşılığında ekonomik değerine oranlı bir bedelin ödenmesi gereken kendine özgü yapısı olan tam iki tarafa borç yükleyen tipik bir sözleşme olarak tanımlanmakta. Öğretide çoğunluk tarafından kabul edildiği üzere.
O halde aslında burada en çarpıcı özelliği finansal kiralamanın hangi esasa dayandığını soracak olursak, e, malın mülkiyetiyle, yani hukuki sahibiyle o malın ekonomik işe yararlılığını, yani ekonomik sahibinin farklı kişilerde olması ve bundan kiracı tarafın lehe bir takım sonuçlar çıkarması. Ama tabii ki e, her zaman mülkiyetinin, yani eğer sözleşme sonunda mülkiyetin ona kararlaş, e, verilecek kararlaştırılmadıysa mülkiyet hakkını kiraya veren de kaldığını unutmamamız gerekiyor. E, bunu ifade ettikten sonra şimdi e, ne dedik? Kiracı taraf, e, bunu kiracı tarafın iflas etmesi söz konusu olabilir. Çünkü kiracı dedik küçük işletme, büyük, orta ölçekli bir işletme olabilir. E, bu anlamda iflasa tabi şahıslardan olup hakkında e, eğer e, iflas kararı verilmiş olabilir. Bu durumda e, kiracı zaten finansal kiralama sözleşmesinin tarafları özelliklerini dikkate aldığımızda kiracının tacir sıfatına sahip olmasına bir engel yok. Pek e, uygulamada sıklıkla ol, oluyor zaten, e, tacir sıfatına sahip oluyor kiracı taraf. E, elbette kiracı ile kiralayan arasında mevcut bir finansal kiralama sözleşmesinin devamı sırasında kiracı iflas edecek olursa, hakkında iflas kararı verilecek olursa bu sözleşmenin seyrini etkileyecektir. E, bu aşamada aslında genel olarak iflas kararı peki nedir ve etkileri nelerdir, buna bakmak gerekir. İflası şu şekilde tanımlıyoruz. E, borcunu ödeye, ödemeyen veya ödemelerini tatil eden borçlu hakkında yapılan takip sonucunda e, mahkeme kararı ile tespit ve ilan edilen bir durum olup iflas kararı üzerine e, borçlunun mal varlığı tüm alacaklar yararına tasfiye edilir diyoruz. Yani iflas aslında bir külli icra takibi şeklinde de tanımlanabiliyor. E, tabii ki e, iflasa götüren sebepler yani çeşitli farklı olabilir. E, takipli iflas var, doğrudan iflas var. Bunlar daha işin teknik detayları olduğu için onlara girmiyorum. Ancak e, nihayetinde bizim için şu an önemli olan bir mahkeme kararı, işte iflasa karar verildiğinde kiracı hakkında iflas açılmış diyoruz ve bu andan itibaren, yani kişinin hakkında, kiracı da olabilir bu, kişinin hakkında iflas kararı verildiği andan, dakikadan itibaren o kişinin artık hukuk statüsünde çok önemli değişiklikler oluyor. Nedir bunlar? E, kişi bir kere artık müflis sıfatını alıyor. E, tüm mal varlığı tereke, e, tüm mal varlığı e, tereke gibi bir iflas e, masasını oluşturuyor ve kendisi de müflis sıfatını alıyor ve bu andan itibaren mal varlığı üzerindeki tasarruf yetkisi de aslında kısıtlanmış oluyor ve mevcut olan borçlarını mesela ödeyemiyor. Bu anlamda ondan alacaklı olan kişilerin artık iflas masasına varsa alacaklarını işte iflas alacağı olarak yazdırmaları gerekiyor. Ee, bizim e, konumuz bakımından da e, birazdan bahsedeceğim. E, eğer kiraya verenin, yani finansal kiralama şirketinin kiracının henüz alamadığı if, e, şey varsa, finansal kiralama alacağı varsa, finansal kiralama taksitleri varsa bunu iflas alacağı olarak e, daha sonra talep etmesi gerekecek.
E, genel olarak peki iflasın sözleşmelere etkisi nedir diye sorarsak, e, herhangi bir sözleşmenin taraflarından birinin iflası kural olarak sözleşmeyi sona erdiren bir sebep değildir. Ancak çeşitli kanunlarda taraflardan birinin iflasına karar verilmesi halinde e, iflasın açılmasının sözleşmeyi sona erdiren bir sebep olduğu açıkça düzenlenmiş olabilir. Ki zaten altı bin üç yüz altmış bir sayılı kanuna baktığımızda bu evet yani kiracının iflas etmesi sözleşmeyi sona erdiren bir sebep olarak açıkça düzenlendiğini görüyoruz. Etkisi doğrudan düzenlenmiş. Buna göre kanun koyucu diyor ki finansal kiralama sözleşmesinde eğer aksi kararlaştırılmamışsa sözleşme kiracının iflas halinde kendiliğinden sona erecektir diyor. Burada konuyu ikiye ayırmak gerekebilir. Sözleşmenin sona erdiği haller ve sözleşmenin sona ermediği haller olarak. Zaten finansal kiralama kanununa baktığımızda sözleşme sona erdiğinde kiracıya bir yükümlülük yüklemiş. O malı, yani finansal kiralama konusu malı derhal geri vermekle yükümlü tutulmuş sözleşme sona erdiğinde. Tabii ki bunun istisnası sözleşmeden doğan bir satın alma hakkı olabilir. Ya da işte bu hakkı bulunmuyorsa da bu hakkı yoksa da ya da bu hakkını kullanmıyorsa kiracının e, finansal kiralama konusu malı derhal geri vermekle yükümlü tutulduğunu görüyoruz. İkinci bir seçenek de tabii ki bunun aksi kararlaştırılmış olabilir. Yani kiracı iflas etse de finansal kiralama sözleşmesi sona ermeyecektir şeklinde uygulamada da finansal kiralama sözleşmelerine bu şekilde kayıtlar konulduğunu görüyoruz. Bu halde kural olarak yine altını çiziyorum. Kiracının finansal kiralamaya konu malı kiralayana iade borcu doğmayacaktır. Bir takım daha farklı sonuçlar gelişecektir. Eee Şimdi ilk olarak tabii ki aksinin kararlaştırılmadığı, yani kanun koyucunun koyduğu kural doğrultusunda e, kiracı iflas ettiğinde sözleşmenin sona erdiği halleri tartışacak olursak, e, öncelikle bu malın akıbeti ne olacak? E, tabii ki sözleşme artık sona erdi. Ne demiştik? Malın kiralayana derhal iadesi gerekecek. E, bu anlamda e, malın iflas masasına girmemesi gerekiyor. Çünkü bu aslında ne demiştik? E, mülkiyeti hala e, finansal kiralama şirketine, yani kiralayana aitti ve üçüncü kişiye ait bir mal olarak iflas dairesince müflisin olduğu düşüncesiyle masa mallarına dahil edilmiş şeyler varsa bunların da zaten masadan çıkartılması gerekiyor. Çünkü iflas masasının özelliği borçluya ait olan tüm e, mallar e, masa mal varlığını oluşturuyor. E, bu anlamda üçüncü kişiye ait mal varsa çıkarılması gerekiyor. E, Kiracının iflası halinde e, finansal e, kiralama kanunu yirmi sekizinci maddede özel bir düzenleme getirmiş ve diyor ki iflas memuruna e, ayırma kararı vermesi gerektiğini söylüyor. Yani bu ne demek? İşte bir aşama var e, iflas tasfiye sürecinde. E, henüz ilk aşamalardaki bu iflas bürosunun teşkilinden önceki bir aşama, yani çok erken bir aşamada daha e, istemiş ki kanun koyucu iflas memur memuru finansal kiralama konusu malların tefrikine, yani diğer bir ifadeyle ayrılmasına karar verir demiş. Zaten karar verebilir de dememiş, karar verir diyerek de bu konuda bir takdir yetkisi tanımamış aslında iflas memuruna. O malın finansal kiralama konusu e, teşkil eden bir mal olduğunu tespit ettiyse demek ki artık o malın ayrılmasına karar verecek. Yani masa içerisinde kalmasını istemiyor. E, işte bu şekilde e, genel olarak, yani yirmi sekizinci maddeyle iflasta bildiğimiz istihkak prosedüründen de farklı olarak, ondan ayrı olarak e, finansal kiralama konusu malların masa dışına tutulması gerektiği kuralı getirildiğini görüyoruz. Buradaki amaç dediğim gibi e, kiracıya ait olmayan, mülkiyeti kiracıya ait olmayan bir malın masaya girmesini engellemek. Bunun dışında tabii ki az önce söylemiştim. E, malın akıbetinin dışında e, sözleşme sona erdi. Kişi, kiracı artık müflis sıfatını aldı ve e, tasarruf yetkisi kısıtlandı. Mevcut borçlarını ödeyemeyeceğini söyledik iflas kararının en önemli etkilerinden biri olarak. Bu durumda artık ödenmemiş kira bedelleri, kira taksitleri varsa muaccel ya da müeccel, iflas kararıyla muaccel hale geliyordu çünkü. Yani birikmiş kira taksitleri varsa bunun e, iflas masasında iflas alacağı olarak kaydettirilmesi mümkündür e, diyebiliriz. E, e, bunun dışında bir de e, sözleşmenin e, ikiye ayırmıştık konuyu. Eğer e, taraflarca aksi kararlaştırılmadıysa e, kiracının iflasıyla sözleşme kendiliğinden e, sona erdiği hali e, ifade ettim. İkinci bir ihtimalle tabii ki sözleşmede aksi kararlaştırılmış olabilir. Yani kiracının iflasına rağmen e, finansal kiralama sözleşmesinin sona ermeyeceği kararlaştırılmış olabilir. Bu durumda da e, aslında çok detaylarına girmeyeceğim ama kısaca şunu ifade edebilirim. İflas idaresinin burada artık sözleşmeye devam edip etmeyeceği noktasında bir takdir yetkisi, bir karar vermesi gereken haller oluyor. Bunun da mevzuatımızda çeşitli, e, çeşitli ihtimallere göre düzenlendiğini görüyoruz. Teknik detaylara girmeyeceğim. Yine hani soru olursa e, cevaplamaya çalışırım. E, genel olarak bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs>
Evet, var mı soru arkadaşlar? Soru yok galiba, öyle mi? O zaman dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sorunuz yoksa. Ticaret hukukçuları e, girseydi muhtemelen e, soruları olabilirdi belki ama ticaretçiler ve medeniciler ilgi göstermemiş anladığım kadarıyla. Zaten ülkemizde de en büyük sıkıntı bu. Yani interdisipliner e, konularda yapılan çalışmaları zenginleştirmemiz gerekirken maalesef sadece o branştan kişiler ya da işte arkadaşları vesaire izlemek suretiyle e, olayı tamamlıyorlar. Onun için e, burada bitirmekten başka da herhalde e, çare kalmıyor. Burada Edip Bey var. Edip Bey.
Hocam merhaba.
Ha, merhaba.
Merhaba. Benim benim bir sorum olacaktı hocam.
Ha.
Şimdi kiraya verenle e, kiracı tabii farklı kavramlar ama benim e, kiraya veren iflası durumunda hemen hemen aynı şeyler geçerli olabilecek mi? Hani ben biraz daha ticaret kısmındayım.
Hı.
E, işim gereği de hani
Evet. Biliyorsunuz bankalar filan da finansal kiralama yapıyorlar yatırım e, açısından.
bu-
Ne düşünüyor Aslı acaba? Aslı, var mı bir düşüncem bu konuda? İletiyoruz kendisine.
Ee, şöyle, e, sorunuzu anladığım kadarıyla kiralayanın iflas halinde ne
Buyurun.
evet, evet.
olurdu? Aslında benim çalışma konum daha çok kiracıya odaklanmıştı ama ben kısaca size şöyle ifade edeyim. E, kiralayan iflas ettiğinde sözleşme kararlaştırılan sürenin sonuna kadar iflas masasına karşı geçerliliğini sürdürür diyor. Yani burada e, kiracının iflas halinde çok daha farklı bir düzenleme getirdiğini görüyoruz. E, devamında da kiralayan ali, e, kiralayanın aleyhine yine icra takibi başlatılmışsa da yine e, sözleşme konusu malların haczedilemeyeceğini söylüyor. Yani aslında burada mantık şu, e, malın e, hukuki anlamda sahibi yani mülkiyeti kiraya veren yani kiralayan dediğimiz kişi. Bu anlamda zaten kiracı iflas ettiğinde onun masasına onu çekme ihtiyacı duyuyoruz. E, kiralayan iflas ettiğinde de aslında e, yine e, bu sefer daha farklı yani bir amaç e, yirmi dokuzuncu maddede kanun koyucu getirmiş. E, Finansal kiralama sözleşmesi belli bir süreye bağlı olarak yapılabiliyor, süreli yapılabiliyor. Buna bir engel yok. İşte bu sürenin sonuna kadar iflas masasına karşı geçerliliğini koruyacaktır diyor bu sözleşme. Yani demek ki o zaman biz, benim buradan ilk okuduğumda anladım. Kiralayanın da iflas halinde onun da kendi mal varlığı bir masa teşkil edecek. O masaya o malı hemen çekemiyoruz.
Doğru.
Çünkü bu sefer de aslında e, karşı tarafın da menfaatini korumak istemişiz. Çünkü kiracı o malın tıpkı eko, e, hukuki sahibi gibi o malı kullanıyor. Ve sırf kiralayan iflas etti diye de aslında onun işletme yapısını da bozmak istemiyor benim anladığım kadarıyla.
Böyle bir durum, böyle bir durumda ben tanık olarak hani yaşadığım için zarara uğrayan kiracı da bu sefer zor durumda kalıp e, kalabiliyor ve hani karşı tazminat davası açma ve aslında e, alabilecek bir şey de yok.
Hı hı. Bunda kalabiliyor, evet.
E, hani tazminat davaları veya zaten e, açsa da nereye kadar alabilecek? Hani ben sadece işin o kısmına merak ettiğim için sonuçta iflas etmiş, zararda olan e, tamam ama bir taraftan da e, kiracı zor durumda kalıyor.
Hı hı. Da kalacak, evet.
Hani tabii. O yüzden sordum. Sadece orada bir farklılıklar, detay var mı diye.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Hı. Ben teşekkür ederim.
Evet. Teşekkürler ediyoruz o zaman. E, toplantımızı burada tamamlamış oluyoruz.
Sağ olun.
İyi günler dileriz. Teşekkürler Aslı.